Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Efendim günaydın sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizin yüzünüzden gülücükler inşallah eksik olmasın sevgili izleyenlerim. Biz nasıl burada neşeliysek sizler de inşallah öyle neşelisiniz. Hemen başlayalım programımıza. Şimdi burada bir çubuk şöyle çay saati için susamlı sevgili izleyenlerim çubuklar hazırlayacağım. Neyle hazırlayacağız, nasıl hazırlayacağız? Hemen yola çıkıyoruz. Yola çıkarken de neler yaptığımızı izah edelim. Efendim şimdi hamuru yapmamız için yarım paket margarin. Evet, yarım paket margarin, yarım paket ıslak yaş maya yani bir adet yumurta, bir adet yumurta. Bunların tabii ki bir mayalı hamur yapıyorsunuz. Yarım su bardağı ılık sütü hamur kabının içerisine bırakıyorsunuz. Üzerine mayayı ve yarım su bardağı toz şekeri ilave ediyorsunuz. Biraz daha tatlı isterseniz daha fazla ilave etmeniz gerekir sevgili izleyenlerim. Onun için yarım su bardağı toz şekerle yola çıktık ve devam ettik. Efendim toz şeker, maya, süt bir arada bıraktık. Onların hepsini bir arada bıraktıktan sonra da tabii ki efendim 15 dakika beklettik. 15 dakika beklettikten sonra da evet şöyle alalım. 15 dakikada beklettikten sonra sevgili izleyenlerim üzerine unla kaplamış olduğumuz hamur malzemesinin üzerine yarım paket margarini ilave ettik. Yarım paket margarin ilave ettikten sonra da sevgili izleyenlerim evet bunların tabii ki hepsinin aynı kalınlıkta olmasına dikkat edeceksiniz. Bu biraz daha galiba hamur büyük olduğundan dolayı biraz daha uzunlatacağız ki aynı kalınlıkta olmaları açısından sevgili izleyenlerim. Bunu da hazırladık. Şöyle bıraktık. Sırada buradaki hamur var. Onu da aynı şekilde hazırlayalım. Şimdi Tabii hamuru yaptık. Hamuru mayalı hamur olarak, yağlı hamur olarak hazırladık. Hazırlamış olduğumuz hamuru şöyle bir saat kadar, tabii ki <clears throat> hamur sözünüze bakması açısından bir saat kadar hamuru mayalandırıyorsunuz. Mayalandırmış olduğunuz hamuru <clears throat> daha sonra 4 eşit bezeye de ayırabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Evet, şöyle 4 eşit bezeye de ayırabilirsiniz. Bu biraz hamur büyük geldi. Onun için kalın oldu. Şöyle tabii ısıyı da görünce hemen de mayalanmaya başladı sevgili izleyenlerim. Ve daha sonra bunları bekletiyorsunuz. Beklettikten sonra bu hamuru alıyorsunuz. 4 eşit parçaya veyahut da 5 eşit parçaya ayırıyorsunuz. Şöyle oklava şeklinde bunları birer tane rulo hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz bu ruloları tabii ki bıçakla bunları dilimleyeceğiz. Dilimledikten sonra da efendim biraz pekmezimiz var. Şimdi o pekmezi sulandıracağız. Sulandırdıktan sonra pekmezi kesmiş olduğumuz parçaları pekmezin içerisine ilave edeceğiz. Ve pekmezin içerisine ilave ettikten sonra da sevgili izleyenlerim bu sefer ne yapıyoruz? Susamın içerisine ve daha sonra da susamın içerisine her iki tarafında batırdıktan sonra bu sefer de yağlamış olduğumuz ve tabanına kesin olarak yağlı kağıt sermiş olduğunuz bir tane tepsi olması gerekiyor. Yağlı kağıt olmadan olmaz. Çünkü pekmezler akar ve tepsinize yapışır. Çıkartırken de hepsi paramparça olur sevgili izleyenlerim. Bunları tabii ki hepsini aynı şekilde hazırlamamız gerekiyor. Şimdi şöyle alalım. İstediğiniz ebatta kesebilirsiniz. Mesela 4 parmak, 5 parmak, 3 parmak bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen pekmezimizi bırakalım sevgili izleyenlerim. Pekmezi bıraktık. Birazcık sıcak sıcak su ilave edeceğim. Ve ondan sonra pekmezi sulandırdıktan sonra tabii ki susamların yapışabilmesi açısından ve ondan sonra da onları tepsiye dizeceğiz. Tepsiye dizdikten sonra da evet kendinize bir ölçü seçebilirsiniz. Yani bir genişlik tayin edebilirsiniz, büyüklük tayin edebilirsiniz. İşte efendime söyleyeyim çok uzun olsun, kısa olsun veyahut da hepsinin aynı boyda olması için ben de şöyle elime tesadüf geçirmiş olduğum bir tarak var. Biz bunu hamurlarımızda kullandığımız, efendime söyleyeyim şöyle bundan aynı büyüklükte hazırlıyorsunuz. Hazırladıktan sonra da bunları efendim susama, evvela pekmeze, daha sonra da susama batırıyorsunuz. Batırdıktan sonra da Evet, bunları burada hiç fire vermek yok. Buradaki parçaları alıyorsunuz. Tekrar aynı kalınlıkta efendim hazırlıyorsunuz. Hazırladıktan sonra da bunları aynı şekilde hazırlayıp ve bunları hepsini güzelce tepsiye diziyorsunuz. Tepsiyi ararken tepsi burada. Tepsi bilmiyorum. Nerede arıyorum tepsiyi? Evet, şöyle yanıma bırakıyorum. Burada çubuklarımız sevgili izleyenlerim. İsterseniz biraz daha uzun yapabilirsiniz. O da sizin arzunuza bağlı. Şöyle buradaki hamurların mümkün olduğu kadar aynı kalınlıkta açarsanız daha iyi netice alırsınız sevgili izleyenlerim. Birisi büyük birisi küçük olmaması açısından küçük küçük hamuru parçalara da koparıp aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Bunları hazırladıktan sonra şöyle birazcık su. Efendim bir tane çatal, hemen geliyorum. Hiç vakit kaybetmeden, çünkü iş çok bugün. Evet, şöyle pekmezimizi sulandırıyoruz. Efendim pekmeziniz yoksa 2 kaşık efendim toz şekeri şöyle sulandırıyorsunuz. Evvela karamelize yapıyorsunuz. Yani bir damla limonla karamelize yaptıktan sonra efendim onu sulandırıyorsunuz ve daha sonra da evet onu da hazırlıyorsunuz. Hepsini hazırlayalım. Çünkü elimiz efendim susama, çöreğe, oraya buraya bulaşacağı için bir daha bunları rulo kıvamına getirme şansımız olmayabilir. Ha, bunu şöyle de hazırlayabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Hazırladıktan sonra bunları tabii ki evet hazırladıktan sonra bunları tepsinizde şöyle bir saat kadar bir tepsi mayalanması yaparsanız çok iyi netice alırsınız. Hamurunuzun kabarması açısından ve ondan sonra da bunları tabii ki aralıklı dizmek mecburiyetinde kalıyorsunuz. Aralıklı dizdikten sonra da sevgili izleyenlerim şöyle birbirlerine yapışmamaları çok önemli. Bunları hazırladıktan sonra dinlendiriyorsunuz. Tepsi mayalanmasını yapıyorsunuz. Tepsi mayalanmasını hazırladıktan sonra da efendim bunları tabii ki fırına veriyorsunuz. Fırın derecemiz 180 dereceye veriyorsunuz. 180 derece fırında pişirdikten sonra tabii ki susamlarınız iyice kızarıyor ve ondan sonra da bunları fırından alıyorsunuz. Afiyetle yiyorsunuz sevgili izleyenlerim. Evet, şunları hazırlayalım. Şöyle getirelim, biraz daha samimi olalım. Uzağa gittiler. Evet, hamur malzemelerimiz nelerdir? Onları bir daha sayalım sevgili izleyenlerim. Efendim Yarım paket margarin, şöyle aralıklı diziyorsunuz. Yarım paket margarin, yarım su bardağı süt, yarım paket yaş maya, yarım paket yaş maya ve yaş mayayı bırakıyorsunuz. Onun içerisine ılık sütü bıraktıktan sonra efendim yarım su bardağı toz şekeri ilave ediyorsunuz. Toz şekeri ilave ettikten sonra üzerini unla kapatıyorsunuz. Unla kapattıktan sonra 15 dakika hamurun yani mayanın kıvama gelmesini sağlıyorsunuz. Maya kıvama geldikten sonra içerisine bir adet yumurta kırıyorsunuz. Yarım paket margarini de ekledikten sonra efendim bunların hepsinden güzel bir hamur tutuyorsunuz. Tutmuş olduğunuz hamuru, hazırlamış olduğunuz hamuru evet bir saat kadar bekletiyorsunuz. Hamur mayalanıyor ve ondan sonra hamurdan parmak şekli, isterseniz küçük küçük parçalarda koparabilirsiniz. Küçük küçük parçalarda koparıp kullanabilirsiniz. Evet, susamımız yetmedi gibime geldi bana sevgili izleyenlerim. Hemen birazcık susam bırakalım. Evet, susamı bıraktık. Çabuklaştıralım. Şöyle bunları tepside mayalandırdıktan sonra efendim fırına veriyorsunuz. Fırın derecesini fırında pişirdikten sonra pişti mi zaten iş bitmiş oluyor. Sayı olarak herhangi bir şey vermiyorum. Daha ince yaparsanız daha kısa zamanda pişirmeniz gerekir sevgili izleyenlerim. Evet, daha kısa zamanda hazırlamanız. Şöyle şunları da hazırlayalım. Bunları tabii ki tepsi mayalanması yaptıktan sonra daha iyi netice alırsınız. Hamurlar kabarmış olur, mayalanmış olur ve ondan sonra da efendim afiyetle sofranıza taşırsınız, ikram edersiniz. Hal böyleyken şuraları bir toparlayalım. Evet efendim, ellerimize bir su tutup geliyoruz. Hiç acele yok. Nasıl yok acele ki? Hem de ne acele var. Hem de ne acele var. Evet, şöyle. Bu şekle getirdikten sonra, bu kıvama getirdikten sonra sevgili izleyenlerim, bunu şöyle en az bir 35-40 dakika oda ısısında bekletirseniz bunlar tabii ki istediğiniz kıvama gelir. Yani mayalanmış olur ve ondan sonra bunları şöyle sakin bir vaziyette daha evvel ısıtmış olduğunuz fırına gönderiyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir gelsin. Evet, orada yağımız ısınırken efendim şöyle burada da pastamızı şöyle bir. Şimdi bu arada hemen şunları alalım efendim. Bunları ihmal etmeyin sevgili izleyenlerim.
Oh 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 oh, bir tarafta pekmezin kokusu, bir tarafta susamın kokusu. Efendime söyleyeyim. Tabii ki sevgili izleyenlerim, sizlere özel ve güzel tarifler, özel ve güzel tarifler. Şöyle maşallah maşallah. Evet. Bir dilim, iki dilim, üç dilim elma. Gel otur yanıma, almasan alma. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni yılda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.